Eğitim AKP iktidarlarında en çok yara alan alanların başında geldi. Birbiri ardına yapılan müfredat değişiklikleri, göreve getirilen hemen her yeni bakanın bir gecede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla eğitim sistemini baştan aşağı değiştirmesi eğitimcilerin, öğrencilerin ve velilerin büyük tepkisine yol açtı. Uluslararası değerlendirme kuruluşlarının Türkiye'deki eğitimin kalitesine yönelik hazırladığı raporlar da AKP döneminde eğitimin kalitesinin uğradığı tahribatı gözler önüne serdi. AKP iktidarının müfredatta yaptığı hemen her değişiklik eğitimde dini eğitimin ağırlığını biraz daha artırdı. 2023 yılında 12. sınıflara dağıtılan Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi kitabından ise AKP kendi tarihini yazıyor yorumlarına neden olacak bir bölüm çıktı. Kitapta Gezi olayları anlatıldı öğrencilere, 12. sınıf öğrencilerine. Ancak Gezi olaylarının kriminalize edildiğini, Gezi'ye katılan eylemcilerin terörize edildiğini ve Gezi'nin dış güçlerin etkisiyle gerçekleşmiş bir örgütlü bir hareket olarak öğrencilere anlatıldığını bu kitaptan gördük. İlk başta ifade ettiğimiz gibi AKP eğitimde yaptığı, eğitim sisteminde yaptığı değişiklikler aracılığıyla yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadeleriyle kindar ve dindar nesil yetiştirmek amacıyla ne yazık ki eğitimde büyük yaralar açtı. BirGün Gazetesi'nin gündeme getirdiği Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi kitabında yer alan bölümdeki ifadeler de aslında bizleri şaşırtmadı. Çünkü eğitim aracılığıyla yeni bir nesil yaratmaya çalışan AKP iktidarı daha önce de bu yollara başvurmuştu. Bu kitabın 2018 yılında bu şekliyle yine kitap bastırıldığını ancak tepkiler üzerine öğrencilere dağıtılmaktan vazgeçildiğini hatırlatalım. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı logosuyla 2023 yılında yeniden bastırılan kitabın bu sene öğrencilerin önüne konulacağını gördük, konulduğunu gördük. Kitapta yer alan bölümler oldukça dikkat çekici. Az önce belirttiğimiz gibi Gezi eylemlerinin dış güçlerin etkisiyle yapıldığı ve örgütlü bir mücadeleye, örgütlü bir direnişe döndüğünün anlatıldığı kitaptaki bir bölümde şu ifadeler kullanılıyor. Türkiye'nin son yıllarda dış siyasetteki etkin yapısı, iç siyasetteki toplumsal barışı sağlamaya yönelik politikaları ve ekonomik verilerdeki yükselişin sürece etki ettiği söylenebilir. Aynı zamanda hükümetin politikalarından rahatsız olan bazı iş çevreleri, medya organları aracılığıyla halkı kışkırtmaya çalışmışlardır. Gezi Parkı eylemlerinde farklı sermaye gruplarının işbirliğinin, ve yabancı istihbarat güçlerinin etkisi olsa da eylemcilerin büyük kısmı bu etkilerden habersiz olarak kendi istekleri doğrultusunda eylemlere katılmıştır deniyor kitapta. Kitaptaki skandal ifadeler yalnızca bununla da sınırlı değil. Taksim Dayanışma Platformu'nun hükümet yetkilileriyle yaptığı görüşmenin ardından Gezi eylemlerinin masum eylemler olmadığının ortaya çıktığı da kitaptaki anlatıda savunuluyor. İlgili bölümde şu ifadeler var. Taksim Dayanışma Platformu'nun hükümet yetkililerinden taleplerinin eylemcilere yönelik örgüt olmayan genç göstericiler algısını yıktığı belirtiliyor ve eylemlerin Gezi Parkı'nın korunmasından, Gezi Parkı'ndaki ağaçların korunmasından ziyade çok sayıda projeye ülkenin birlik ve bütünlüğüne karşı yapıldığı belirtiliyor. Ve şöyle devam ediyor kitaptaki cümle: Gezi Parkı olayları organizasyonundan yürütülmesine kadar her aşamasıyla arka plandaki güçlerin gerçek niyetlerinin gün yüzüne çıkmasını sağladı deniyor kitapta. Kitabın Gezi eylemlerinin anlatıldığı bölümünün altında bir de tablo var. Taksim Gezi olaylarının finans sektörüne etkisi bu tablonun adı ve burada 2012 yılında dolar kurunun mevcut hali ile Gezi eylemlerinden sonraki ilk yılda dolar kurunun hali tablolaştırılıyor ve iddia şu: Gezi Parkı'nın eylemlerinin anlatıldığı bölümün altına yerleştirilen tablodaki dipnotta şöyle bir iddia var. Taksim Gezi olayları döviz kuru, faiz oranları, borsa endeksi ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası rezervlerine, dolayısıyla Türk finans sistemine etki etmiştir. 2013 Mayıs'tan sonra döviz kuru devamlı artarken faiz oranları son 4 yılın en yüksek seviyesine ulaşmıştır. Merkez Bankası son 4 yılın en büyük rezerv kaybını yaşamıştır. İlk başta söylediğimizi tekrar edelim. İktidar kendi tarihini ders kitapları aracılığıyla öğrencilere anlatırken Türkiye'de giderek derinleşen ekonomik krizi, artan enflasyonu, Türk lirasındaki değer kaybını da bir kez daha, bunların suçlusunu da bir kez daha Gezi eylemcileri olarak ilan etti.